Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Şimdi bir bebiş var burada. Korsa. Şimdi sizi tanıştırayım. Yeni öğrencimin köpeği. Yeni öğrencim var, eğitime geldi. Sizi onunla tanıştıracağım ama şu an burada değil, gitti. Üniversiteye, sınava. Şimdi bak bıraktım, önce korktu onlardan. Yavaş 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 alışmaya başlıyor. Şimdi bu konu ne? Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Allah iyilik sağlık versin. Latte konu, bu konuda biraz sıkıntılı, kızabilir. Bir küçük olduğu için o tarafa aferin sana Latte. Şimdi bu bebişi bak bırakıyorum böyle. Büyüklerin yanına. Büyüklere tabii ki göz kulak oluyor. Nasıl? Mesela burada mesela ben latte yanıma almıyorum. Ya latte yanıma alırsam diğeri gelirse, küçük gelirse latte korumaya geçer. O zaman suç benim. Ben sahip çıkmıyorum. Böyle hiç o yokmuş gibi davranıyorum. Koş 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 koş. Ateş de büyük, yaşlı sonuçta. Ama bebişi ne yapıyorum? Bebişi bırakıyorum yanlarına. Ben de üstünde duruyorum, gözüm oluyor. Karışan olursa karışmayın diyorum. O da köpek korkusunu yeniyor. Çünkü köpek köpekleri gördü mü bu ne olacak? Kalıcı olacak. Kocaman bir köpek olacak ama köpeklerden korkacak. Ben ne yapıyorum? Büyükle gezdiriyorum. Diyorum ki büyüklere gezsin, alışsın, şimdiden büyük köpeklerden korkmasın. Hmm. Küçük köpeği büyük köpeklere nasıl alıştırırız? Bu şekilde. Kendi köpeklerinize sahip çıkacaksınız. Büyükler bilecek, kızar, kızarsınız. Ya yanıma almıyorum latteyi. Onlara alışsın diye yavaş yavaş. Bak şimdi korktu. Korkma, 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 korkma. Ha, böyle. Aferin size, aferin size. Ha. Hadi git gez. Latte git biraz gez. Hadi git. Ah, ateş çek onu. Çek, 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 çek. Ha, aferin size. Ateş çocuğa kötü örnek oluyorsun ha. <laughs> Şimdi ne oldu? Ha, Allah da dedi ki usludur Ateş, çocuk örnek alıyor seni. Canım sıkkın. Aferin sana. Aferin sana. Hadi gidelim. Hadi gidelim biraz. Hadi bakayım. Ha, biraz gez ya ha. Pepe! Pepe! Dışarı soğuk mu ya? Hı, havalar da soğudu ha. Havalar da soğudu vallahi. Yağmur geliyor. Pepe! Ey latte yapma. Çocuk o. Bebek o, bilmiyor. Gözünü sevdiğim. Ha Pepe sen oyna ha. Pepe'yi kovala. Kovala Pepe'yi. Ha. Ha. Hmm. Pepe gel. Gel bu tarafta oyna. Burayı yeni yaptırdım. Nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Burası niye yaptık? Yağmur olduğunda, güneş olduğunda çoklar gelsin altına dursun. Hmm. <laughs> Ama iyi para gitti buraya. Burayı var ya yüz yetmiş bin liraya yaptık. Çok para gitti ya. Artık paranın hiçbir kıymeti yok. Vallahi paranın hiçbir kıymeti yok ya. Paranın hiçbir kıymeti yok ya. Ben bu kızı çok seviyorum ya. Paranın hiçbir kıymeti yok. Hava çok soğuk artık. Hayvanlar yavaş yavaş. Ha, ha, ha. Kovala kovala Pepe'yi kovala. Ha, aferin Pepe. Aferin çocukla oyna. Ha, ha, ha. Ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu ne oldu? İstemez, istemsiz oldun. Ayağındaydı sen ha. Ateş hemen ortalığı karıştırma. Ortalığı karıştırma. Tamam hadi git gez. Latte. İbi oradan bir bir top versene top. Top top bir tane. Şimdi şimdi ha. Latte kızma çocuk o. Çocuk o kızma. Bebek o bebek. Pepe sen oyna ya. Kimse bunu oynamıyorsa oyna. Pepe dışarı çıkartma onu. Dışarı çıkartma gel buraya. Getir buraya dışarı çıkartma. Bak dışarı çıkarttı. Ama aslan gibi duruyor ha. Büyüyünce çok kalıplı bir köpek olacak. Ha, ha. <laughs> Hadi gel Latte gel biraz oynayalım. Koş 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 gel biraz oynayalım. Bırak dön. Çık. Yavaş sakin. Aferin Lateş. Bırak koş. Aferin Lateş. Aferin Lateş. Dön. Gel. Dön. Git duvara. Çık. Gel bir daha. Dön. Çık. Çık duvara. Çık. Aferin sana. Koş koş. Aferin sana. Aferin Lateş. Ateş. Karışma Latte. Ya sen döver ha. Latte. Ateş. Usludur sen dövecek şimdi gerizekalı. Hop. Usludur sen döver şimdi bak söylerim ha. Bak söylerim sen bak. Söylerim sen döver bak. Karışma. Aferin sana. Hop. Al onu. Al. Al al. Al seni. Ateş. Ateş hop. Aferin sana. Hop. Aferin Ateş. Bırak. Bak bebek orada. Bebek orada. Gel gel bebek. Gel gel gel. Gel gel ha. Ateş bırak. Koş. Bak bebek artık uyum sağladı. Kuyruk kaldırdı. Ha böyle olması lazım. Hı. Ama sahip çıkacaksınız her zaman. Oo! Ateş karışma Latte. Bak söylem sen döver. Latte. Ateş. Bak dedim sen döver. Kok.
Aferin Latte. Kaç. Aferin sana Latte. Hop. İşte biz de böyle. Ha, Pepe'nin peşinden gitti. Pepe'nin peşinden gitti. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Aa, kazlar geziniyor. Nerede bebek? Bebek gitti. Hava soğuk. Sabah yemeklerini yediler, herkes yatıyor. Şişt, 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 şişt. Burası bizim oturma yerimiz. Kış geldi. Hepsi yumurta, tüyün düzdü. Lateş gel gel masada oturalım gel. Lateş gel masada otur. Gel masada otur. Çık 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 masada otur. Çık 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 masada otur. Ha orada otur. Ayşe! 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 Aa geliyor. Aa geliyor deli. Ayşe! Ayşe! Gel babaya gel. Gelmedi. Ayşe koş kız. Gel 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 gel. Gel gel korkma korkma gel. Ayşe. Gel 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 babaya gel. Neredesin sen? Bebekler nerede? Bebişler nerede? Hı? Bebişler nerede? Gelmiyorsun sen gelmiyorsun. Tamam bu tarafa gelme, bunda otursun. Ha otur ya. Zaten sen otur. Bebek nerede? Hava serin ya. La bebiş. Aa, babasının yerini arıyor, babasını arıyor. Babası orada kalıyor. Karavanda kalıyor babası. Şimdi gitti babası, babasını orada arıyor. He bak hele lan. İki buçuk aylık sahibini arıyor. Şimdi sahibi oradan izlerse üzülür. Babası gitti sınava girmeye. Karavanda babasını arıyor. Ateş yavrum yaptın yapacağın daha ne yapıyorsun Ateş? A- Aşağı ne yapacaksın lan, doğurttun onu. Gel bu tarafa. Gitmiş babasını arıyor. Gel gel. Gel lan gel, baban gelecek. Ateş. Kızım burası senin ha. Burası senin kızım. Haydi arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne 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 ne. Bu senenin yavruları bunlar. Bu sene aldık. Maşallah size. Bu, bunu bilen var mı? Balon. Hadi Allah'a emanet olun. Ateş yaramaz.